Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber çok iyi bir Brawl Stars videosu çekeceğiz. Biliyorsunuz ki Brawl Stars zamanlardır oynamıyordum. Videosu da gelmiyordu. Yani normalde zamanlarda derken yani daha kim bilir bu en son Brawl Stars videosu attığımda bir hafta iki hafta olmuş. Normalde öyle değil. Ben atacağım videoları fotoğraflar kısmına yükledim. Sonra da şey yükledim. Neydi? Yani YouTube'a yükledim ondan sonra da. Yani öyle yani. Mesela bazı ilk videomda mesela böyle bir ay önce falan, 3 hafta önce falan yazıyor ya. Ve orada da Mandy'nin sezonu var ya, normalde diyeceksiniz ki Allah Allah, bu nasıl Mandy'nin sezonunda olabilir bu haftada? Normalde işte önceki çekeceğim videoları fotoğraf kısmını yükledim arkadaşlar. Ondan sonra da YouTube'a yükledim işte arkadaşlar, anlamışsınızdır siz. Ve uzun bir aradan sonra Brawl Stars'a da geri döndük. Yaklaşık bir sezondur oynamıyordum. Şöyle savaşçılarımı göstereyim size. Böyle savaşçılarım var gördüğünüz gibi. Şöyle maskot Darryl'ım falan var. Darryl'ı en son 500 kupa yaptım. Hatta yeni kromatik savaşlar falan da aldım. Yakında Dog'u da alacağım. Şu anda açılabiliyorduk. Arkadaşlar bu arada eğer bu videolara bayağı bir like gelirse, hatta ben bu sefer yorumlar kısmını falan da açacağım. Yorumlar kısmını açtığımda eğer yorum yaparsanız, abone olursanız ve like atarsanız yarın saat 15.00'da canlı yayın olacaktır arkadaşlar. Hepinizi beklerim. Ve yarın Dog'u açacağız arkadaşlar. Gerçekten ilk canlı yayınım olacak. Bu ilk canlı yayınım da Brawl Stars'la ilgili olacak. Sakın kaçırmayın. Ve buradan da kromatik savaşçılar açıyoruz. Sonraki kromatik savaşta kimi açacağımıza karar vereceğim. Neyse ben kulüp kurayım arkadaşlar bir tane. Hemen şöyle kulübümüzü kuralım. Şöyle. Tamamdır. Kafam karışmasın diye fazla konuşmayacağım şu açıklamayı yazarken. Neyse o zaman başlayalım. Evet, bunu yazdım. Düşünüyorum. Ha, tamam.
Evet, şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Tamam. Şöyle hemen rozetimizi de yapalım. Rozetim bu olsun. Gereken kupa da 3000 olsun. Evet, 3000 bence çok uygun. Ve o zaman oluşturdum. Evet, kulübümüzü oluşturdum arkadaşlar. Kulübe gelmek isteyenler gelebilir. Gerçekten çok iyi bir kulüp. Kesinlikle katılabilirsiniz. Hatta isterseniz ID'imden de gelebilirsiniz. Mesela neredeydi? Şimdi size şöyle ID'mi de göstereyim. İşte ID'mi şu profil simgesinin altında görüyorsunuz. O ID'yi yazarak beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Neyse, o zaman şöyle hesabımı da tanıttığıma göre mesela ne yapalım? Star hediyesi kasalım arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bence sonraki videoda kasalım. Zaten sonraki videoda canlı yayın yapacağız. O yüzden ben ilk önce şey yapmak istiyorum. Ne yapacağım? Böyle karakterli yeni gelen şeyleri tanıtalım. Bakalım neler gelmiş.
Everything's for sale.
Bunları biliyoruz zaten. Öyle star hediyesi falan da gelmiş. İşte videoları izledim zaten. Grifimiz var. Albayrak var. Bunlar, şunlar falan var. Yarın gerçekten canlı yayında bayağı fazla kupa kasacağım arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Şöyle bir tane rozeti var. Başka neler var? Hay. Bizim amacımız yeni gelen şeyleri göstermek. Nerede şu temalar? Heh. Burada şöyle o ormanda kargaşa kahramanları diye bir şey gelmişti. Onu zaten çektim sizinle beraber. Şöyle Olimpos efsaneleri diye bir şey gelmiş arkadaşlar. Galiba ben size son Brawl Stars videomda bunu göstermedim galiba. O yüzden hemen göstereyim size şöyle. İlk önce Aresnani'yi göstereceğim. Şöyle alıştırma maçı diye bir şey de var biliyorsunuz ki. Ama ben yine de eğitim alanında deneyeceğim. Arkadaşlar Aresnani gerçekten çok iyi, almanızı tavsiye ederim size eğer naniniz varsa.
Şöyle gördüğün gibi şöyle şeyler atıyor. Böyle ne bileyim. Böyle minik kılıç mı ne atıyor şöyle. Minik kılıç atıyor herhalde ya. Şöyle minik kılıç falan atıyor. Ve süper özelliği süper özelliği efsane, bakın bakın. Böyle sanki roket hızı gibi gidiyor. Arkasından da ve patladığında da böyle kılıçlar çıkıyor. Bunu göstereyim. Ve böyle kılıçlar çıkıyor gördüğünüz gibi. Gerçekten çok iyi. Şöyle hop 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 hop. O gördüğünüz gibi böyle kılıçlar falan çıkıyor patladığında. Ve böyle arkadaşlar, sizce ben nükleer ultiyi 10 saniye boyunca döndürebilir miyim acaba? Deneyelim. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti. Kazandım arkadaşlar, başardım. Ve gösterdik. Bakın tam patladığı anda çıktı be.
I'm so sorry.
Ve sıra Hermes Max.
Kablam, pow, zap, sizzle!
Hızlıca size bunu da göstereyim. Arkadaşlar gerçekten o kadar fazla şey geldi ki. Size şimdi Olympus efsanelerindeki şeyleri göstereceğim. Diğerlerini göstermeyeceğim çünkü o kadar fazla şey var ki sayamam. Resmen. Sonraki videoda göstereyim. Canlı yayında göstereyim. Max'in süper özelliğinde böyle atan şimşek falan böyle çıkıyor. Süper özelliğinde. Böyle kanatları falan çıkıyor. Gerçekten bu da çok iyi.
Turbo time!
Bunu da hemen deneyelim.
Turn it to max!
Tamam, bunu da denedik. Sıradaki şu Kerberostik, bunu da deneyelim hemen. Ve şu bütün kostümü denedikten sonra video bitecek arkadaşlar zaten. Ama canlı yayında gerçekten bayağı fazla şey olacak. Saat uzun olacak canlı yayın. Saat 18 falan. Videoyu zaten ben kapatırım. Böyle kostümler falan var. Bu Kerberostik'in yanında yeni kostüm Şimşek bakıyor yani. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar bakın şöyle ateşli kuşlar falan gerçekten bu da çok iyi kostüm. Özelliğini göstereyim. Böyle ateşten kuru kafalar falan çıkıyor. Böyle yanan bir ateş içinde gidiyor ve buradan flame'ler çıkıyor falan.
Ve gördüğünüz gibi şöyle Kerberos Tick'le denedik. Ve son bir şey kaldı arkadaşlar. O da Zeus Block.
Let's go.
Bir de şunu da deneyelim. Zeus Block da gerçekten çok iyi arkadaşlar. Zeus Block. O kadar iyi bir kostüm ki bakın bakın.
Let's do this.
Hem de efsane. Roketlere bakın ya, roketlere. Bu da çok iyi bir kostüm.
Let's do this.
Bunu da size almanızı öneririm eğer 199 elmasınız varsa.
Move those feet to the boombox beat.
Mücevherle falan alınamıyor arkadaşlar bu arada. Mücevherle alamazsınız bu kostümleri. Bunlar gizemli kostümler.
Baby.
Sadece 199 yani 200 elmas alacaksınız bunları da.
Let's do this.
Ama bu da gerçekten şöyle bakın, şöyle şimşekler falan atıyor arkadaşlar. Ama sanki böyle normal atınca bakın bakın. Böyle normal atınca sanki birazcık zayıf gibi atıyor değil mi? Bana öyle geliyor. Gerçekten de bu da çok iyi bir kostüm arkadaşlar. Ve bunu da denedik, sıra simgelere ve spreylere geldik arkadaşlar. Şöyle Kerberos Tick'in simgesi bu şekilde. Ve Zeus Block'un da simgesi bu şekilde. Ve son olarak da Ares Nani'nin simgesi de bu şekilde. Gerçekten hepsi birbirinden güzel ve spreylere gelirsek eğer Zeus Block'un spreyi, Ares Nani'nin spreyi ve son olarak da Kerberos Tick'in spreyi. Evet, Olympus efsaneleri bu kadar. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda yani yarın saat 13.00'daki canlı yayında görüşmek üzere. Bay bay.